Can be responsible, responsible. It ain't my fault.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ben size ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. İlk videomda Monster Planet'teki kullanıcılar trolleyeceğiz. Nasıl trolleyeceğiz? Hemen göstereyim. Yeni bir hesap açacağız. O kızı bembeyaz yapacağız ve kullanıcılara söyleyeceğiz ki biz hackeriz, seni banlayacağız. Sonra da ne olup ne olmadığını söyleyeceğiz ben. Neyse hemen biz bir gireriz. Mesela rastgele bir... Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Hemen ben kızı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Hemen biz bunu bir oluşturalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım valla. Acaba ne olacak? Hemen açılsın. Evet, açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ay çok heyecanlıyım ya. Arkadaşlar ben seviyemi yükseltip geliyorum hemen, tamam mı? Evet arkadaşlar geldim. Hemen buraya bir yazalım. Hackerim. Evet, bunu yazdığımıza göre burada bir bundan koyalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen biz şeye gireriz, sohbet odasına gireriz. Hangisine gireriz acaba? Sahile gireriz. Evet. Hemen bir büyük bir kullanıcı seçeriz ve onu trollemeye başlıyoruz. Az önce videonu durdurmuşum, açmayı unutmuşum. Başkasını trolledim. Sonra söyledim ki şaka şaka. Video durduğunu zannettim. Ve açıldı zannettim. Oo. Arkadaşlar bunu bir trolleyeriz. Evet ya kızım, bozdum bozdum. Ben buraya yazarız. He yok. My Husky yazarız. He. He yazarız. Evet. Gör ne cevap verecek. Acaba ne cevap verecek? My bir dakika yanlış yazdım. Hacker you yok. Hacker. Evet. Acaba ne cevap verecek arkadaşlar? Acaba ne cevap verecek? Ha ha ha. Ban yazalım şuna bir. Sonra bir işaret koyalım. Şeytan işareti. Acaba ne tepki verecek? Ay. İşte arkadaşlar böyle de gitti sonra. Neyse. Hemen biz devam ederiz. Cevap yazsana be.
Yazmıyor arkadaşlar. Yubanet yazalım. Evet, ne cevap verecek arkadaşlar? Bekliyoruz. Bekliyoruz ama cevap vermiyor. Arkadaşlar söylediğim gibi bu benim gerçek hesabım. Bu ise trollemek için hesap. Ya cevap yazmadı kızım. Yazsana be. Neyse biz o cevap yazana kadar biz kafeye bir gireriz. Kafede zaten 2-3 seviyeli çocuklar oynuyor. Neyse. Evet arkadaşlar geldim. Şu kara kızı seçeriz biz. Acaba bunu trolleyebileceğiz mi? Hadi açalım, aç aç aç. Aferin. Bakın şunu bir kapatalım. He yazarız. He. Yanlış yazdım ya. Hacker olmadığımı bilecek sanırım. He. Şurada bir işaret atalız. Evet. Acaba ne cevap verecek? My hacker yazınız. Ay yanlış yazdık ya. Şuraya başka A koymalıydık. My hacker. Sanırım anladı arkadaşlar. Mannet. Ha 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 yazalım bir de. Evet yazdık arkadaşlar. Hemen biz cevap yazmasını bekleyelim. Yazmıyor arkadaşlar. Sanırım korkuyorlar ya. Yazmaktan korkuyorlar. Yoksa video için mi hazırlaşıyorlar? Neyse. Seni banlayacağım, yazmayayım. Anlayacak zaten. Şundan bir tane de koyalım. Korkuyor. Bir video için hazırlanıyor ki sanırım yani. Hazırlanıyor. Hadi lan kızım cevap yazsana be, korktun mu? Neyse kanalımızın adını yazalım artık, cevap vermiyor. <laughs> Kızım şaka lan. Video çekiyorum. Kız korktu ya arkadaşlar, çok korktu. As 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 yaz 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 yaz. Üzgünüz bunu yap. Oo. <laughs> Kızım korktu ya. Canım korkma. Şuraya hemen bir yazalım. Uy, reklam çıktı. Burada başka kız var mı?
Yok mu? Aa, şunu seçeriz bir. İrem. Ya seviyesi düşük, kaç kere de bilmez. Neyse bir deneyeriz arkadaşlar. İyi. İngilizcesi var mı lan bu kızın? İyi yazıyor. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadarıydı. Bana abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bugün hiç gibi trolleyemedik maalesef.